Saldırıya uğradım.
Olsun, takma kafana. Allah'tan pek sık kullanmadığın bir yerinden darbe almışsın. Nasıl şaka ama?
Ah ve işte özel orço yapımı glikozlu ballar satışa hazır. Hay be!
Seni bir partiye davet etsem?
Ne partisi?
Ya yarın kuzenimin doğum günü partisi var da bütün arkadaşlarım da orada olacak. Kaç zamandır seni de tanıştırmak istiyordum. Ne dersin, gelirsin değil mi?
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, beni dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Ya ben bu gereksizi bir gün kulaklarıyla kamyon çekerken falan düşünürdüm de bu halde göreceğim hiç düşünmezdim ya.
Hatice. O ne?
Pizza.
O ne?
Et sote.
O ne?
Karışık ızgara.
O ne?
Lahmacun efendim.
Ölürüm.
Filiz, hazırsın değil mi? Birkaç dakikaya perdeyi açıyoruz.
Huyun dediğin nedir ki Filiz? Hayatın kendisi bir sahne değil mi zaten? Benimle yaşlanır mısın?
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.